YouTube nasılsın? Ben de iyiyim. Bugün Kick'teyiz. Devam ediyoruz. İlk bölümü izleyenler bilir. Figür dükkanımızı açmıştık ve devam ediyoruz. Haydi bakalım. YouTube geldi, sus. Evet, chatten beni yine zorbalıyorlar <laughs> arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? İkinci günde bitirmiştik. Burada figürlerimizi basmıştık. Hangileri eksik mesela? Alttaki eksik. Bir tane ondan basalım. Ne kadar iğrenç bir düzen yaptım. Farkındayım onun. Hatta şöyle bir planım var. Arkadaşlar YouTube girişi YouTube çıkışı silah zoruyla yapıyormuş diyorum da ben keyfime böyle kendim diyorum. Benim stilim bu şekilde yani. Yapacak bir şey yok. Ruhsuz falan da değilim yani. Şimdi şu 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 şu. Ya şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların sıfırlanmasını bekleyip tekrardan dizim yapıp düzenli bir şeye geçebiliriz. Bugün düzen günü arkadaşlar. Enerji ol, eğlendir beni. Ne eğlendirmiyor mu? Gayet de enerjiyim yani. Şimdi bugün düzeni yapacağız. Hatta gerekirse hepsini tüketeceğim. Puan düşüyorsa da düşsün. Ben düzen olmadan yapamam ya. Zaten paramız da güzel. Sıkıntı yok. Hadi lan. Saat 12 olmadan şunları ver de dizeyim bari. Vereceksin mi? Vereceğim mi lan? Haydi lan. Vallahi yetişti, helal olsun. Çok güzel. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Eğlenmiyorsan dostum bir sürü yayıncı var burada yani. <laughs> Başlıyorum değil mi şimdi? <laughs> Tamam, bunları tüketeceğiz bugün. Tamam mı? Ondan sonra onlardan gelen parayla dükkanı kapatacağız. Bir tane daha raf alacağız. 1, 2, 3 figürümüz var. 3 figürü de aynı yere dizeceğiz, tamam mı? Bence mantıklı şu an. Şimdi bakalım filament sayımız var. Filament ekleyelim şuna unutmadan. Hatta filamentler ekle baba. Günü de bitirdim. Haydi bakalım. 3 kişi Bil ve Fedet oynayalım. Acılar YouTube özel. Vallahi olur. Ben de yayında oynarım. Güzel olur. Hala sarar vallahi. O zaman oğlum zor zamanlarda canım kart falan çekiyorlar. Son zamanlarda Kurt adam falan. Telefonum çaldı, kusura bakmayın. Vallahi Gartic'te oynayabiliriz de hiç kimse yok şu anda. O yüzden tek böyle oyunlar oynuyoruz. Şimdi dükkanı açtım. Yapacak bir şey yok. Biz ne üretelim? Yavaş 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 yavaş. Tut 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 tut. Ha, üretmeyeceğiz. Bugün sıfırlama günü. Bugün hiçbir şey üretmiyorum. Benim de sorma, telefondan Gartic giriliyor mu? Giriliyor. Sıkıntı yok. Hadi ama. Ama saat 7'de de figür almaya gelmezsin diyecektim. Geliyor valla. Sen aldın lan. Hepsi. Ha, bakacak iyi. Tamam. Hepsinden var, hepsinden var. Hiç sıkıntı yok. Adam direkt girdi. Haydi bakalım. Aşağıdan videoyu beğenip destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir kişi bir kişidir. Desteğinizi esirgemeyin. Teşekkürler. Ver abim. 21 lira 50 kuruş. 28, 25, 6, 7, 8, 50. Al. Hoppala. Haydi bakalım. Ver babacım. Ne yaptın hocam? 50, 70, 5, 6, 7, 8, 9. Bu yayıncı abi zengin değil mi? En iyi izleyicisine bilgisayar almıyor. Hocam hani yayın dondu şakası, anladın mı? Hani anladın mı?
Bir tane bir figür almaya geldin. Ver, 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 ver. Yok komik değildi, bir daha yapma. Tamam kanki yapmam. Beğenmiyorsan da hani başka bir sürü yayıncı var. İzleyebilirsin. Haberiniz olsun yani. Şimdi arkadaşlar yayıncılık öyle göründüğü gibi değil yani. Öyle karşısına geçip konuşmaktır falan. Zor bir şey yani. Yapabiliyorsanız siz de yapın yani. Elin titriyor ulan, oyun oynamada beceremiyorum oyunculukla. Nasıl yani, ne alaka? Ya boşaltın şurayı hadi ya. Ulan istesek bu kadar şey yapmazlar. Ne mızmızlandınız ya. Haydi ver parayı. 10, 5, 6, 7, 8, 9 lira 1 sent. Neyse senin alanını da bulacağız. <laughs> Bu oğlum işte. Aa çok güzel konseptli bak. Sen var mıydın yayında başında? Turkish Throne var. Oyun Throne mu işte nasıl okunuyorsa ben bir iddiam yok İngilizce konusunda. Hemen zorbalamayın. Ülke yönetme oyunu. Çok güzel RP'li bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Okudum ya oğlum. Elim titriyor, titrettim falan. Yoktum insan moderatörüne yayın açıyorum diye haber verdim ya la. Yazdım o kadar. Kaç tane gruba yazdım ya. Ayıp lan. Heh, şimdi geldik. Birazcık kasiyerlik yaptık. Hala ooo bak bu ablacımız güzel. Ablacımız 41 lira 99. Bak tam tam görüyor musun şeyi? Bak bu fiyatlandırma nedir? Ticaretten anlamaktır. Neyse dur bir reset atıyorum. Küçük sıkıntılar yaşıyorum. Aha sıçtık ya. Acılar yine bitti. Dead oldu acılar yine. Tamam. Bir tane figür. Satmıyorum lan. 11. 11 iyi. Fena değilmiş ha. Bir fiyatlandırma 11 11.25. Zam geldi. Haydi bakalım. 9.49 değil. 9.55. Zam geldi, zam geldi, zam geldi. 11.25 değil. 11 11.30. Haydi bakalım. Fiyatlarda oynama. Enflasyon hocam, her gün enflasyon, yapacak bir şey yok. 0.90 50 60 70 80 90. Ana babama söyle. <laughs> Ana babama söyle internet kası. Fiyatlarda değişiklik <laughs> falan yok. Hani lan komik ya. Erimiyor arkadaşlar burası. Ne yapacağız? Buraya benim eritmem lazım. Ben bu çok tilt oldum. Şu karmaşaya bir bak ya. Al babacığım bir tane daha al. Şundan da al bir tane. Helal olsun. Bu ablam zevkinden anlıyor bak. Bir tane daha al ondan. Oo maşallah. Bir de bir daha bir daha git buraya. Vallahi anlıyor bu ya. Oo ver ablacığım. 43 45 çekelim ya. Ah şuna izin verseler var ya. Güzeliz güzeliz güzeliz. Hemen şöyle bakıyorum. 1 2 3. Hemen nakitimizi aldık. 65 sent. 50 65. Tamamdır. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Erimiyor, erimiyor. Şu erisin, hemen ona bir raf yapacağım özel. 41 lira 85 sent. Şu rafımızı söyleyelim hatta. Model değil. Dekorasyon. Şöyle söyledik, tamam mı? Bunu söyledik. Bunu hemen bir yerleştirelim. Tak oğlum, oradan girdim buradan çıktım. Hemen geliyorum ablam.
Tamamdır. Ne aldın? Çöpüne başlayacağım ha. Tak tak. 21 lira 80 sent. Hemen şu figürden basalım. Kedili olandan. Modeller. Şu kediliği basalım, oraya yerleştirelim. Bak çok güzel olacak şimdi. Şey de bitiyor diğer kedili. 21 lira 80. Bulamazsın. Yok. Elimize yok. Emire boydan girdi. Hocam ne diyor la? Bilgisayardan silinmeyen programı boydan. İlk onu söyleseydim daha mantıklıydı mesela, düşün. Aha şu an olmuş oğlum işte. Tamam güzel şu an. Tamam şu an oturdu. Bura 1, 2, 3. Aynen öyle. Haydi bakalım. Hocam çok küfür ya. Chat'te çok küfür beyler ya. 30 lira 40 sent. <clears throat> Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Bir sıramız kaldı. Al ablacım oradan da. Dükkanı boşaltıyoruz. Aldın aldın. Kasa arkası ürünlerimize bakmayı unutmayın. Tak tak. Saat 18'de oldu. Çok güzel. 20 lira 85 sent. Ver babacım. Ver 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 ver. Çok güzel. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Şundan basalım bir tane. Filament ekleyelim bir de. Tamamdır. Güzeliz. Lan mouse şey oldu ha. Bunları basalım, ondan sonra günü tamamlayalım. Çok güzel oldu dükkan şu anda. Şu an bayağı zevk alıyorum bak. Bir de ne alabiliriz onlara bakalım. Şimdi 350 diyor yazıcı mağazası. 2, 2, 2, 4, 450. 453 tane makine alıp tek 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 basmam yok mu? Ne dedin o işe? Stoğu yapsak böyle. Ya da biraz bir tık daha bekleyebiliriz ya. Bu ne? Flexible resim. Bunlar sonra muhtemelen. Dekorasyon. İleride, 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 ileride. İç mekan. Oo, bir dakika. İç mekanı siyah yaptık. Bak, çok sarar biliyor musun? Vallahi çok sarar. 250'miz yok. Tamam şimdilik böyle idare edelim. Çok sardı bu arada bak. Çok güzel oldu. Işıklandırmayı falan yapabiliyorsa yapabiliyoruz mu? Jesus, Jesus. Dur bakayım. Yönetim. Dekorasyon, iç mekan. Işıklandırma yok mu ya? Depoyu siktir et de. Işıklandırma olaymış iyiymiş bak. Yarın. Mantıklı hocam. Şu filament basıldı mı? Tamam. Heh, bura bunun, tamam mı? Tamam. Hayır, hayır. Onu orada belirleyelim de. Şimdi şundan bir tane daha üret. Şu an güzel ilerliyoruz. Jesus Christ diye. Ya Allah Allah ya, bilmiyorduk sanki. Yarın ne var la? Görürsün acılar yarın ne olacağını. Bence çok sağlam şey olduk ha. Figür. Şöyle bir figür dükkanına girmez misiniz arkadaşlar? Allah için. Her an her şey acılar. Çok bilgi şey yapma. Öyle yani. Ben makine alet alacağıma iç mekanı düzelttim ya bir de. Şaka gibi. 7-7 hayata güzelsin. Finger snap falan mı? Ne oluyor oğlum? Anlasanıza. Time out, time out. Acılar. Seri Efe'ye time out. Bu olmayacak değil mi? Evet, teşekkürler. <laughs> Güzel. 3 4. günümüzdeyiz arkadaşlar. Şimdi direkt dükkanımızı açıyoruz. Gayet de güzel düzenimiz var. Şu an fiyatlandırmada da değişiklik. 10.50 diyor ya. 10.80. Ondan sonra 11.30. 11.40. Zam geldi. Her gün zam. Zama da zam. Bu da 9.65. Haydi bakalım dükkanımızı açıyoruz. Hediye kutusu olan tek varım. Yok timeout. Biraz haklı gibi de o da moderatör. Ne olacak şimdi? Hangisi haklı acaba ya? Ne olacak? Şu tekini de yapsın, şunları da dizelim. Olan Efe Sen al kapatırım. Sen nasıl tehdit ediyorsun lan beni? Hayırdır? Tak oğlum bir tane şundan. Filament ekle. Filament kalmadı. Filament kalmadı. Yazıcı, filamentler. Tak oğlum bir tane istedik. Her zaman her zaman böyle hazırlıklı olacaksın her şeye. Tamam bak 10 numara iş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet zam geldi, evet evet maalesef maalesef maalesef. Ama indi ay, git. Ulan bir şey diyeceğim, kitap okumayı da düşündün mü hiç? Bazen önünde yazanı okuyamıyorsun. Bugünlerimize de şükür yarabbim, elhamdülillah şükür. Amin amin aynen. Ne alaka oğlum, okuyorum lan. Hızlı okumak için oğlum. Abi ulan diye okudu. Nerede abi demiş. Mesajları da alttan üstte okuyor da. <laughs> Oğlum siz var ya gerçekten ayıp lan. Kitap okuyamaz sanırım. Ya okuyorum ya oğlum, hızlı okumak için ya. Hızlı yanıt okuyayım, yanıt vereyim diye yapıyorum ya. Yeter ya arkadaşlar ya. Neden ya? Bıktım ben ya. Bekle lan kasada. Namaz vakti geldi ben. Allah kabul etsin. 40, 10, 20, 30, 40. Tak oğlum. 33 lira. Güzeliz güzeliz. Parayı kıracağız şu an. Bugün parayı kırıyoruz arkadaşlar. Bugün bakalım kırdığımız parayı kıracağız ve bugün de bitireceğiz. Haydi bakalım. Şu rafları bir dolduralım güzelce iyice de. Bu oluyor mu? 2 sıra kaldı. Bir su içeyim vallahi benim namam kurudu. Oy, bütün mağazayı almış ablam. 43.25. Çok güzel. İyi puan yüksek aş hemen artıyor ha. <clears throat> Gel ablacığım. Kartını alayım. Hiçbirinde de temassız yok ya. 220. Biraz da filament bitti. Üretime devam etmek için filament ekleyin. Nasıl lan? Daha demin ekledim ya lan. Ne ara bitti oğlum? Var mı filament? Bir tane daha filament isteyelim. Oo, filament yetiştiremiyoruz. Ver iki tane. Tamam. Haydi şimdi yetiştireme de göreyim. Hızlı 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 hızlı. Tak tak tak. Tak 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 tak. Şimdi yetiştirme de göreyim, hadi bakalım. 69 ne yaptın hocam ya? 50, 65, 6, 7, 8, 70 yaptık ya la. 50, 60, tak tak. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Tamam oldu. Bir şekilde hallettim ama görüyor musunuz? Kriz anını. 32.40. Gel hocam. Çok güzeliz. Bu bitti mi? Bitti. Hemen alalım. Şöyle dizelim hemen. Şöyle dizdik hemen. Çok güzel. İki sıra ondan, iki sıra ondan. Bir tane de en basitinden yapıyoruz. Tak. Filamentimizi de ekleyelim. Tamam. Hocam hoş geldiniz. 22.80 tuttu. Şöyle 5, 10, 15, 20 yapacağım. Canım öyleyse. Tamam yine canım istediğinden. Ne zaman oyun çıkarıyorsun? İnşallah ya. Farklı planlarımız var. Onları konuşuruz ya. Bakalım. Bir planlar var ama. Oyun değil ama tabii ki. Aa, aslında var ya diğer şeyden yapmak lazım ya. Şu az kalmış. 337 dolarımız var. Çok güzel. Oyun tatlı olmuş ama sanki böyle hani biraz daha olabilirmiş. Biraz daha bir şeyler. 45 desek. Ne yaptık ya biz? Heh.
Yo yo yo, öyle değil, öyle değil. Dehşet falan değil ya. O türden bir şey değil yani. 50, 60, 75, 6, 7.50, 60, 70, 80. Hayır, siktir git. Gelen yok mu başka? Hadi. Gel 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 gel. Hepiniz gelin, hepiniz. Yarın zam gelecek. Hadi son fiyatlar, son fiyatlar. Son fiyatlar. Yarın vallahi zam gelecek bak. Hemen şeyden yapacağız. Hangisinden? Kediden. Kedi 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 kedi. Bas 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 bas. Filament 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 filament. Tamamdır. Oo, hepsinden almış ablacım. Ha, telefon susmuyor. Buraya geliyoruz ya. Yayını açıyoruz hemen telefon susmadı baba. Normalde arayan yok. <clears throat> Diğeri oldu mu? Güzel. Filamentimiz tamam. 33 lira 60 kuruş. 33.60. Haydi bakalım. Beni hiç aramıyorlar. Sanki yayında arıyorlar beni de ya. De nasıl denk getiriyorlarsa. Biz bir raf daha alalım. O rafa da ne yapalım biliyor musun? Bak bir dakika. Dekorasyon. Bir raf. Bir tane de model alalım. Model olarak da şunu alalım. Tamam mı? Rafı şöyle koyalım. Çünkü hızlı hızlı gelişmemiz lazım. Bir tane daha şey alabiliriz ama aa, odur. Biraz kalabalıklaşmış. Gel kardeşim. 39.75. Hadi, hadi sen de gel. 50, 60, 75, 85, 95. Arkadaşların olması güzel bir şey ya. Ben bilmiyorum. Ya ne anlatıyorsun ya? <laughs> Bağırıyorum değil mi? Zorbalıyorum böyle. <laughs> Hocam arkadaş olabiliriz ya. Sıkıntı yok. Şey alabiliyoruz mu? Baskı makinesi 225. Ver babacım. Ver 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 ver. Bak şimdi olayı izle, olayı izle, olayı izle. Burada şundan bir tane. Burada da filament ekle buraya. Ondan sonra modeller. Şundan bas. Filament ekle. Filamentimiz var mı? Var. Çok güzeliz be. Geldim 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 geldim. Vallahi şey kebapçıya döndük ha şu an. 50, 60, 70, 5, 6, 7, 8, 50, 60, tıt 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 tıt. Haydi bakalım. Sus lan mı? Sen de aramazsın. Sus lan mı? Kime dedin lan sen onu? 80. Heh. <clears throat> Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Ama bunun olması lazım şu an ya. Haydi oğlum. İnsan gelmeyecek değil mi şu an? Evet. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şunları diz. Çok tatlı görünüyorlar lan bunlar. Keşke kendi şeyimizi yapabilseydik ya. Bana dedi büyük. <laughs> Bunun fiyatı neymiş? 6.75, 8.25. Zam geldi, zam geldi, zam geldi, zam geldi. Bir tane daha bas bundan. Filament ekleyelim. Şuna da hemen filament ekleyelim. Ha, şunu bir götürelim ilk başta. Bu nerenin de? Oranın. Çok sağlamız şu an. Bayağı sağlamız. Bir tane kedi, bir tane bundan. Bundan üretiyoruz. Bir tane de kedi ürettik mi tamamdır. Hala alttan üstte bak. <laughs> Aa, onu da okurken öyle yaptım. Hala alttan üstte okuyor. Sonra ya çok tatlılar falan. Muazzam değil miyim? Ona alışmam lazım artık. Güzel oldu dükkanımız ya. Arkadaşlar baskılarımız oluyor. Bunlar da olsun bari. Ondan sonra veda edelim. Bir tam böyle dükkanı güzel bir dolu dolu görelim. Dükkanımız güzel. Dışarıdan da güzel görünüyor. Fiyatlandırmalarımız her gün zam gelecek şekilde ayarlı. Buralar 9'dan falan başladı. <laughs> Şu an güzel gidiyoruz. Şimdi bu oldu. Ninjalar. Tak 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 tak. Ninjaları hatta Bir baskı daha. 12'ye kadar yolu var. Bir ninja daha. Filamentimizi ekledik. Şuraya da filamentimizi ekliyoruz hemen. Çok güzeliz, çok güzeliz. Bura muhtemelen yetişmeyecek gibi de. Olsun, sıkıntı yok. Muhtemelen yetişmeyecek. 2, 3, 4, 5 saniyede bir üretse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yok, olmuyor. Yetişmiyor. Şunu götürelim. Bu nerenin? Buranın. Şu an var ya, para basacağız ha. Tüh lan, yetişmedi lan. Tüh. Efes'im daha güzel dostlar, masa oyunları. <laughs> Çok zor ya. Bir de üzerine güzel. Lan oğlum, hey hey hey. Arkadaşlar, YouTube'dan izleyenler kendinize iyi bakın. Bu bölümde de burada stoklarımızı yaptık. Dördüncü güne iyi başladık. Güzel bitirdik. Beşinci günde de bu stoklarımızı tazeleyeceğiz. Ve dolu dolu bir dükkandan karımızı elde edeceğiz. Kendinize iyi bakın YouTube. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda da destek olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.